Merhabalar, bugünkü aracımız 2013 model Audi TT. Aracımıza Sony'nin AX1000 Apple CarPlay ile cihazımıza entegre ettik. İlk önce entegrasyonla ilgili kısa bilgi vereyim. Aracın ilgili noktadan CD radyoyu ayırdık. Oluşan boşlukları kaplayan özel bir çerçeve kullandık. Bu birinci konuydu. İkinci konu, fabrikasyon konnektör yapılarını bozmadık. Birebir karşılıklarını kullandık. Kullandığımız özel interface sayesinde şöyle YouTube müzik açarak gösterelim. Ses açma, ses kısma, kanal atlama ya da şarkı arası geçiş sorunsuz bir şekilde çalıştırdık. Direksiyon simidi üzerinde arkadaşımız göstersin. Bir de bas konuş tuşu var. İstanbul'da hava nasıl?
İstanbul'da şu anda gökyüzü açık ve sıcaklık 8 derece. Bu geceden itibaren bulutlu gök.
Gibi kullanıcı artık direksiyon simidini elinden bırakmadan seslere, kanal geçişlerine, şarkı geçişlerine ve bas konuşu kullanarak da Apple CarPlay'i efektif bir şekilde kullanmış olacak. Araca bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites atıyorum. Kamera devreye giriyor. Kullandığımız kamera AHD bir kamera. Yaklaşık 170 derece bir açı veriyor. 170 derece açı şu anlama geliyor. Cisimleri sağ dikiz aynasına ya da sol dikiz aynasına gördüğümüz cisimleri kesinlikle ekrana taşıyor. Kullandığımız kameranın açısı itibariyle tamponu görebilir nitelikte, derinlik ve netlik veriyor. Kullanıcı böylelikle aracını park ederken büyük kolaylık sağlamış olacak. Boşa değil ileri vitesi alıyorum. Otomatik devreden çıkıyor. Sony AX1000 Apple CarPlay'li bir cihaz. CarPlay kabloyla bağlı. Şu anda gördüğünüz gibi. Ana menüsüne dönüyorum. Cihazımızın arayüzü. Apple CarPlay ikonuna dokunuyorum. CarPlay menüsü otomatik geliyor. CarPlay haricinde neler yapabiliyor cihaz? USB'ler üzerine videolar ve MP3'ler açılabiliyor. Radyo kısmı. Telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarımı da yine yapıyor. Şu anda telefon ikonuna dokunduğumda CarPlay'i açacaktır. Şu anda CarPlay modunda olduğumuz için. Tekrar etmek gerekirse aracımız 2013 model Audi TT. Sony'nin AX1000 Apple CarPlay ile cihazımıza entegre ettik. Özel bir çerçeve alanı oluşturduk. Kullandığımız özel interface hem direksiyon kumandalarını sorunsuz bir şekilde çalışmanı sağladı. Biraz önce gösterdiğim gibi. Orada mısın?
Buradayım.
Gibi. Kullandığımız özel geniş açılı kamerada 170 derecenin üstünde açıyla da montajımızı tamamlamış olduk.